Herkese ameliyathaneden merhaba. Bugün meme küçüklüğü şikayeti olan hastama protezle meme büyütme ameliyatı gerçekleştireceğim. Şimdi protezli meme büyütmede protez seçimini biz neye göre yapıyoruz? Tabii hastanın tercihleri bizim için önemli. Fakat başka önemli şeyler de var. Mesela göğüs kafesinin çapı, yüksekliği, mevcut meme hacmi gibi, meme ucunun göğüs kafesinde yerleşim yeri gibi, göğüs çevresi gibi bir takım başka önemli matematiksel hesapladığımız şeyler de var. Şimdi bugünkü hasta çok zayıf, çok ince ve boyu kısa bir hasta. Ölçümlerime göre 200 cc'lik bir meme protezi seçtim hastama. Zaten bir tarafın memesini yaptık, çok da güzel oldu. Hastanın tam göğüs kafesine yerleşti. Şimdi diğer memesi için de hands off tekniğine göre protezimi kapalı sistemle yıkıyorum. Meme büyütmede meme protezi altın standarttır. Memeye öyle işte dışarıdan dolgu enjeksiyonları, işte maddeler falan öyle şeyler yapılmaz. Eğer protez istemiyorsanız ikinci alternatifte memeye yağ enjeksiyonlarıyla meme dokusunun büyütülmesi mümkün.